Şimdi gene buraya kadar kafa şişirdik arkadaşlarımıza. Bunları biraz özetleyelim. 4x eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulalım örneğiyle başlayalım. Ben burada bunu 4'e bölsem, bunu 4'e bölsem şu gider, x eşittir 0 bölü 4 her zaman 0. Bunun çözüm kümesi bir elemanlıdır. Bunun çözüm kümesi bir elemanlıdır ve o eleman 0'ın kendisidir. Çözüm kümesini bulalım demiş. Ben bu eksiği aşağıya versem, bu eksiği de aşağıya versem şöyle bir şey oluyor. 1 bölü 5 eksi x burada dursun. Bunu karşıya atıyorum. Eksi 1 bölü x eksi 5. 1 bölü 5 eksi x burada dursun. Eksiği aşağıya veriyorum. Bunlar her zaman birbirlerine eşittirler. Bu 1 bu 1'e eşittir. Bu 5 eksi x bu 5 eksi x'e eşittir. Bunlar birbirlerine eşittir. Bütün reel sayıları ben buraya yazabilirim. Ama x eşittir 5'i yazamam. 5 bu paydayı ne yapar? 0 yapar. Ben bütün reel sayıları yazabilirim x gördüğüm yere. Bu eşitlikler bozulmaz. Bu buna eşittir. Sadece x eşittir 5 bu paydayı sıfırlar. O zaman çözüm kümesi bütün reel sayılardan 5'in atılmasıyla oluşacak. Çözüm kümesi budur veya çözüm kümesi şöyle de ifade edilebilir. Çözüm kümesi eksi sonsuzdan 5'e kadar. 5'i almıyorum. 5'ten gene 5'i almıyorum. Artı sonsuza kadar. Çözüm kümesi bütün reel sayılar sonsuz adet eleman ama 5 olmaz. Paydayı 5 ne yaptı? 5 paydayı ne yaptı? 0 yaptı. Denklemini sağlayan x'in alabileceği değerlerin çözüm kümesi ÇK eşittir 1 şeklinde olduğuna göre A değerini bulalım. Denklemi sağlayan değerlerin kümesi denklemin çözüm kümesi olduğundan denklemin çözüm kümesinin elemanı olan bir değer denklemde yerine yazılı sağ. Ne diyorsun kardeşim? Ya kardeşim çözüm kümesini bana verdiyse o değer x yerine yani de bilinmeyen yerine yazılacak, sağlayacak. Buradaki çözüm kümesi x yerine kaç yazabiliyormuşum ben? 1 yazıyorum. Yazıyorum buraya 1. İşte tamam. Çözüm kümesinde x yerine 1 yazdım. Şimdi neyi bulacağım? A. Nereden anladım x yerine 1 yazacağımı? Bana A'yı sorduğuna göre, bana A sayısını bul kardeşim dediğine göre burada söz konusu çözüldüğünde bulunan diğer değişken olan x'tir. O zaman ben bunu 1 yazınca 1'in buraya yazmanın bir manası yok. 1 ile bu parantezi çarpsam o parantez aynı. Artı 3a eksi 2 duruyor. 1 ile 4'ü topladığımda 5. 2a 3a'yı topladığımda 5 elma oldu gibi. Eksi 1 eksi 2 eksi 3 olduğu gibi. 5a eşittir 3 artı 5. 5a eşittir 8. Her iki tarafı 5'e böl. Her iki tarafı 5'e böl. Bu nasıl bir ok? A eşittir 8 bölü 5. Her iki tarafı 5'e böl. A sayısı 8 bölü 5 bulunur.
Yine devam ediyoruz. Olduğuna göre x'i bulalım. Burada gerçekten gerçek manada kağıt kalem kullanmadan tabiri caizse çözülür. Şuradaki balonla göstermiş olduğumuz vatandaş eksi 1 olsa 1 eksi eksi 1'den 2 olacak. Bu balon eksi 1 olmalı. Görebildi umarım arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Bir daha daha düzgün yazayım ben bunu. 1 eksi eksi 1 2'dir. Gerçekten 1 artı 1'dir bu. 2'dir. Yani şu mavi balon eksi 1 olacak. Bunun eksi 1 olabilmesi için 1'i kaça bölersem eksi 1 olur. Şu yeşil ne olacak? 1 bölü eksi 1 eksi 1 olur. Şu yeşil eksi 1 olacak. Bu yeşil eksi 1 olacak. Sonra birden çıkarıyorum bir şeyi, eksi 1 kalacak. Bu çıkardığım bir şey 2 olmak zorunda. 1'den 2'yi çıkarıyorum. 1'den 2'yi çıkarıyorum. Eksi 1 olacak. Bu çıkardığım bir şey 2 olmak zorunda yani şurası. İşte ben bu soruyu çözeceğim şimdi aslında. Bunu içler dışlar çarpımı 2 çarpı 1 eksi x 1 kere 1 1 2 eksi 2x 1 ne yaptım? Şunu da attım. 2'den 1 çıkacak. Karşıya 2x attım. 1 eşittir 2x. 2'ye böldüm şunu. Bunu da 2'ye böldüm. Demek ki cevap x diye bulunacak olan değer 1 bölü 2 olacak. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin kümesi boş küme olduğuna göre hemen ben duruyorum. Ax artı b eşittir 0 şeklindeki bir denklemin çözüm kümesinin boş olabilmesi için şuydu kural. Şurası sıfırdan farklı, şurası sıfırın kendisi olacaktı. Düzeltiyorum, yanlış oldu. Şurası sıfır, burası sıfırdan farklı iken oluyordu bu. Yani şurayı sıfır aldığımda, burayı sıfırdan farklı aldığımda şöyle saçma bir şey çıkıyordu. 0x artı 7 gibi mesela. İşte şurası gittiğinden 7 eşittir 0 belirsizliği veya böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesinde x yerine bir şey bulunamıyor diyorduk. Bu şartlarda olacak. Bunu arkadaşların hatırlaması gerekiyor bir yazılı sınavında veya bir test sınavında. Çözüm kümesi boşsa A 0 olacak, B sıfırdan farklı olacak. O zaman ben bu soruyu çözersem şurası m kare eksi 4 0, m kare 4, m ya 2 ya da eksi 2 bu dursun. Şurası sıfırdan farklı, m farklı 2. 2'den farklı 2 olabilir, eksi 2 olabilir. 2 olamaz diyor burası. O zaman bunu atıyorum. Ne kalıyor m için? Eksi 2 kalıyor. 2 burada olamaz dedi. Burada 2 olabilir dedi. Olmadı, çelişti. Bu attım yani 2'yi m için. M için ne değer kaldı? Eksi 2. Ben şimdi m yerine eksi 2 yazarak geri döneyim. M yerine eksi 2 yazayım.
Eksi 2 şurayı sıfırlar. 0x eksi 2 eksi 2 olur. Sonra 0 eksi 4 olur. Eksi 4 eşittir 0 saçmalığını gösterdim mi gene? Böyle bir şey olamayacağını söyleyebiliyoruz, görüyoruz. Dolayısıyla çözüm kümesi boş olmalı. M eksi 2 iken oluyor bu. M yerine 2 yazsaydım, M yerine 2 yazsaydım 0x artı 0 sonsuz çözüm olacaktı. M yerine 2 yazsaydım 0 artı 0 sonsuz tane x değeri yazılabilecekti. Ama m eşittir 2'ler bundan dolayı elenmişti. Bir başka soru, denkleminin çözüm kümesi tüm reel sayılar olduğuna göre. Burada da kalıbımız şuydu. Ax artı b eşittir 0'ın sonsuz çözümü varsa bu da 0. Bu da 0. Hangi x reel sayısını yazarsam yazayım burası sağlanıyor. 0x artı 0 eşittir 0 sağlanıyor. O zaman şu katsayı 0 olmalı. Şu katsayı 0 olmalı. Bu 0 oluyorsa a kaç? Eksi 2. Bu 0 oluyorsa b kaç? 4. A çarpı b kaç? Eksi 8. Bu kuralı hatırlamak zorundayız. Bilmek zorundayız. Her seferinde uzun uzun arkadaşlar ispat yapamazlar. Böyle olmalı. Yani sonsuz çözüm varsa, tüm reel sayılar çözüm kümesini sağlıyorsa, çözüm kümesindeyse, x'i sağlıyorsa, bu AB katsayıları 0 olduğunda sonsuz tane x reel sayısı buraya yazabiliyorum. Söylemiştim, bir daha söylüyorum. 0 kere 1 yazsam, 0 kere eksi 10 yazsam hep sağlıyor. Mesela 0 kere kök 3 yazsam hep sağlıyor. Sonsuz reel sayı yazılabiliyor. A ve B katsayıları, yani şu katsayılar sıfırken. Yani bu soru için bu katsayılar, bu soru için bu katsayılar sıfırken oluyor bu. Devam ediyorum. Böyle bir eşitsizlik verilmiş. X'in alabileceği değerlerin aralığını bulalım demiş. Ben burada payda eşitlerim. Şunu 2 ile genişletirim. Burada bir genişletme yapmam. Bunu 2 ile genişletirim. Yani 2 ile üstü de 6 da çarparsam 4 bölü 6. X bölü 6. 2 ile payı da paydayı da çarparsam 8 bölü 6. Ve niye yaptım bunu kardeşim? Paydaları 6 yapmak için yaptım. Paydaları hepsi 6 olduğu için ha böyle bir eşitsizlik, ha böyle bir eşitsizlik aynı şey demek oluyor. 4 ile 8 arasında hangi tam sayılar var onu soruyor bana. X'in alabileceği değerlerini yok sormuyor. Tam sayı sormuyor, düzeltiyorum. X'in alabileceği değerler 4, 8 açık aralığı. Ben bunun çözüm kümesi yani x elemanıdır. 4,8 açık aralığı veya reel sayıları çizerim. Çizerim. X'in alabileceği değerler 4 açık, 8 açık, 4, 8 açık ama aradaki her şey.
Tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar ne varsa bu bütün hepsini burayı taramış oluyor. Söz konusu x'ler burada. Bir tane daha eşitsizliğini sağlayan x değerini, yani aralığı, yani x aralığını bulacağız. Ben bu paydadaki 2'den kurtulmam lazım. Paydadaki 2'den şöyle kurtulurum. Şunu 2 ile çarparım. Bunu 2 ile çarparım. Bunu da 2 ile çarparım. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Buna dokunmuyorum. 5 ile 2'yi çarptım. Şu 2 şunu götürür çarpılınca. Güzel. X artı 3'ü. Paydadan kurtuldum. Paydadaki 2'den kurtuldum kardeşim. Yalın bir ifade getirdim. Şuraya eksi 3 koy. Şuraya eksi 3 koy. Buraya eksi 3 koy. Ne yapıyorsun kardeşim? Eşitsizliğin her tarafına istediğim sayıyı ekleyebiliyordum veya istediğim sayıyı her taraftan çıkarabiliyordum ya hani. İşte onu yaptım. Her tarafa eksi 3 niye akıl ettin? Bunu nereden akıl ettin? Şunlar gitti. Ortada tek başına x kaldı. Derdimiz o idi. Ondan çıkardım 3'ü. Eksi y 7 yapacak burası. Demek ki x bu aralıkta. Yani x elemanıdır. Kapalı aralık eksi 7, 7 kapalı aralık. Yine reel sayı doğrusunda çizmek isteseydik şu reel sayılar söz konusu böyle olsun. Aramış olduğum değerler işte atıyorum eksi 7 şurada, artı 7 burada olsun. Aradaki her şey. İşte bu maviyle mavi işte gösterdiğimiz her şey bizim x'lerimiz olabilir. Burada dolanan değerler olabilir. Uç noktalarda var. Uç noktalarda varsa kapalı olacak. Uç noktalar varsa bir sayıyı da yazamadım. Evet, kapalı olacak. Bir başka soru, x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. Burada bir düzenleme yapmak gerektiği belli zaten. Köklü bir şey var, x'li bir şey var ve x'in alabileceği, mesela bu bir test sorusu olsa cevap şıklarını deneyerek de yapabilirdi arkadaşlar. Ama bir yazılı sorusu olsa şimdi yapacağımız işlemleri yapmak lazım. Şu kök 5'in yanına karşıdan eksi 1'i attım. Karşıdaki eksi 1'i ben sağ taraftaki eksi 1'i sol tarafa artı 1 geçirdim. Şuradaki 3 kök 5 çarpı x'tir bu. Şuradaki eksi 3x'i karşıya artı 3x diye attım. Şuradaki kök 5 artı 1 ile elleşmedim, durdu. Ben bunu 3x parantezine alsam, şurada x var, burada 3 var. Burada x var, burada 3 var. Alsam 3 ve x'i dışarıya atsam, 3 ve x'i dışarıya atsam burada kök 5 kalır. Artı var arada, artı. 3 ve x'i dışarıya atsam burada bir şey kalmaz. Buraya 0 değil 1 yazılır. Çarpmanın etkisi elemanı. Sonra ben her tarafı kök 5 artı 1'e bölerim.
Şöyle. Şunu da kök 5 artı 1'e bölerim. Şu gider. Şurası 3x. Şu da gider 1. Ha, ben soruyu şuraya getirmiş oldum. Şöyle de yazabilirim bunu. 3x küçük eşittir 1. Bunu 3'e bölerim. Bunu 3'e bölerim, budur. Yani bu aradığım sayılar aslında şuradadır. 1 bölü 3 açık aralık. 1 bölü 3'ü almayacakmışım. Ama ondan sonra her şeyi alacakmışım şöyle. Nereye gidiyor bu? Sol taraf nereye? Eksi sonsuzda. Şu maviyle taradığım her şey, buradaki bütün reel sayılar alınıyor. Ha, bu şu da şöyle gösterilir. Çözüm kümesi veya çözüm aralığı eksi sonsuz 1 bölü 3 açık aralığı. X elemanıdır. Eksi sonsuz 1 bölü 3 açık aralığı <clears throat> olacak. Evet. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla. Bir iş yerinde maaşlara yapılacak zam için iki durum söz konusudur. Eşitsizliğin günlük hayattaki uygulanması. Birinci durum net 100 lira artış herhalde. İkinci durum maaşın 1 bölü 3'ü kadar artışı kastetmiş herhalde. Bu iş yerinde maaşı x lira olan bir işçi birinciye x lira olan birinci durumu, maaşı y lira olan işçi ise ikinci durumu seçiyor. Neden birinci durumu seçer işçi? Daha fazla para veren durum neyse onu seçer herhalde. Yani x lira alan bir adam ya x artı 100 liraya gelecek maaşı ya da x artı 1 bölü 3'e gelecek maaşı. Evet. Ha, pardon, maaşının 1 bölü 3'ü dedi. X artı x bölü 3. Evet, maaşın 1 bölü 3'ü. Y lira alan adam için de maaşı ya y artı 100'e ya da y artı y bölü 3'e gelecek. Şimdi x lira olan niye birinciyi seçiyor? Birinci, yani şu durum bundan daha fazlaymış ki onu seçmiş. Genelde günlük hayatta da insanlar bunu, yani karlı olanı, fazla olanı tercih ederler. Yani şuradaki x artı 100 fazlaymış x artı x bölü 3'ten ki bunu seçmiş. Buradaki adam da tam tersini yapmış. İkinci durumu seçmiş. Bunun için y artı 100, y artı y bölü 3 sıralaması var demek. Ben buradaki şu y'leri atabilirim. Her tarafa eksi y eklediğim gibi olabilir. Şöyle olur bu. Bu 3 ile çarpınca 300'den büyükmüş y bu şartlarda. Yine ben buralarda şunları atabilirim. 100 büyüktür x bölü 3 olur. O 3'ü de buraya atarım. 300'den küçük olmuş olur. 300'den büyük, 300'den küçük. Ha, o zaman demek ki 300 arada x küçük, x küçük. 300, y de buradan büyük. Demek ki bu insanların maaşları 300'den küçük, 300'den büyük, 300 lira mı, 300 dolar mı, 300 euro mu neyse artık o 300 eğer neyse 300 liraymış burada. 300 lira. Dolayısıyla y küçüktür 300, y büyüktür 300 şeklinde bir sıralama gelmiş olacak karşımıza.
Evet, geldik 11. soruyla nefes almadan dünya kadar soruyu arda arda dizmiş öğrenci arkadaşlara çözmüş olduk. İnşallah anlaşılıyordur. Anlaşılmayan yerleri videoyu bir daha geri alıp bir daha izlemeyi tavsiye ediyoruz. Bu sorularımızın hemen hemen hepsi çözümlü olarak 9. sınıf matematik konu anlatım kitabımızda bulunuyor. Oradaki çözümlere paralel, oradaki çözümlerin aynısı veya benzeri veya biraz daha farklısını burada çözmeye çalışıyoruz. İşte bir tane daha. X ve Y'nin aralığı belli, topla diyor. Yazıyorum. X ve Y'nin aralığı belli. Aynı sırada topluyorum. Neyi yapıyorum? A şıkkı. Buradaki işin raconu argo tabirle, eğer her iki tarafta da aynı eşitlik veya eşitsizlik varsa öyle alabiliyorum. Ama ikisinde birden yoksa mecburen küçük olanı açık olanı alıyorum. İkisi de kapalı iken kapalı alıyorum. Biri açık biri kapalı iken açık alıyorum. 2 ile 5'i topladım 7. Burayı topladım. Eksi 3 ile eksi 6'yı topladım. Bunların bulduğu aralığı buldum işte. Bulunduğu aralığı buldum. X eksi y diyor. B'yi de buraya çözmeye çalışayım. Eksi ile çarpacağım. Birinciyi elleşmedim. İkinciyi eksi ile çarpsam. Bunun her tarafını eksi ile çarpsam. Buraya şöyle ve şöyle geçer. Ve ben bunu toplasam şurası x eksi y olur. Şurası 2 ile 6'yı topladım 8. Şurası açık olur. Eksi 3 ile eksi 5'i topladım. Eksi 8. İşte x eksi y ne olur? X eksi y ne olur? 8'de eksi 8 aralığında olacak. 8 kapalı, eksi 8 açık. Fakat C'de farklı bir hareket yapıyorduk. Onu da burada göstermeye çalışalım. Eksi 3, x, 2, eksi 6, y, 5 çarpma yapacağım. Şimdi dikkat ediyoruz. Çarpma yaparken 4 farklı sayı geliyordu. Bu sayılar eşit mi değil mi ona dikkat edeceğim. Birinci yapacağım hareket şu. Bununla bunu çarp. 2 ile 5'i çarp 10. Burada da eşitlik var. Burada da eşitlik varsa 10 eşit alınabilir. Şöyle göstereyim. Sonra şununla şunu çarp. Eksi 3 ile eksi 6'yı çarp 18. 18 biri eşit biri eşit değil. 18'i eşit almayacağım. Tek çizgiyle göstereyim. Yetmedi. Bir de şu çaprazı çarpacağım. Eksi 3 ile 5'i çarpacağım. Bu eşit değil, bu eşit. Mecburen eksi 15 ve bunu açık yapacağım. Devam ediyorum. Bu eşit, bu eşitse şunu çarpacağım. İkisi de eşitse çarparsam eksi 12. Eksi 12'ye eşit. Bu sayılardan en büyük olanı kimdir? Şimdi 4 sayı bulacağım dedim ya. Hani ben size 18, 10, eksi 15, eksi 12. En büyüğü 18'dir. Eşit değil böyle. En küçüğü eksi 15'tir. Eşit değil böyle. Arada da x çarpı y. İşte x çarpı y'nin bulunduğu aralık budur.
Okey. Okey moruk. Evet, burada 18 eksi 15 olacak. Şimdi geldik bir başka örneğimiz. 12. örneğe gelmişiz. Hay maşallah. Birer tam sayıymış x ve y. Tam sayıysa buradaki tam sayılar bellidir. Eksi 1'e eşitlik var. Sonra 0 var, 1 var, 2 var. 3'e eşitlik yok. 3'ü alamam. 3'ü alamam, bu kadar. Y'nin buradaki alabileceği değerler 2 ve 3. X eksi y'nin en küçük değerini bulacağım. X eksi y'nin en küçük olabilmesi için <coughs> sorry. Pardon. X'in küçük, y'nin büyük olması lazım ki fark küçük olsun. Bir daha söylüyorum. Farkı küçük yapacağım. X'in olabildiğince küçük değeri eksi 1. Eksi y'nin olabildiğince ne yapacağım? Büyük değerini alacağım. 3. Çünkü eksiye götürecek bu. 3. Cevap eksi 4 olacak. En küçük. Daha da küçük bir değer olmaz. En büyüğünü sorsaydı, ben sorayım bu sefer en büyüğünü. X eksi y'nin en büyük değerini sorsaydı. En büyük değerini sorsaydı. X büyük, Y küçük olacak. X büyük, en büyük X değeri kaçmıştı? 2'ymişti. O nasıl bir Türkçe? Y'nin de en küçük değeri kaçmıştı? 2. O da ne olacak? 0 olacak. En büyük değeri 0, en küçük değeri eksi 4. Evet, olmak üzere C'nin alabileceği değerlerin en geniş aralığını bulalım. Burada da değerler vererek çözebilirsiniz. Öğrenci arkadaşlar bir test sınavında bu soruyla karşılaşırsalar eğer, ben burada A yerine 1, B yerine 2 alarak bu soruyu çözebilirim. A yerine 1, B yerine 2 alarak bu soruyu çözebilirim. Fakat öyle yapmaktansa A bölü A, B bölü A şekline getiririm. Payda A. A bölü A 1'dir. B bölü A'yı bulacağım. B bölü A, bunlar hep pozitif sayılar olduğu için, şunu A ile böldüm. Şunu A ile böldüm. Şunu da A ile böldüm. Şu zaten 0. Bu 1. B bölü A da 1'den büyük. B bölü A 1'den büyük. O zaman ben şöyle bir şey buldum. 1'den büyük bir B bölü A buldum. 1'den büyük, şuradan devam ediyorum. Benim yakalamam gereken 1 artı B bölü A. Yakalamamız gereken C sayısı 1 artı B bölü A. Buraya 1 ekledim. Buraya 1 ekledim. Şu 2. Şu da 1 artı B bölü A. B bölü A. Yani C'miz nereden büyük? 2'den büyük. O 1 artı B bölü A kimmişti? Kimdi o? Bu C. Böyle bir basit eşitsizlik üzerinden de siz bu soruyu çözebilirsiniz. X tam sayılarını bulalım. Bir başka örnek. Bunun her tarafını 2 ile çarpsam, her tarafını 3 ile çarpsam, Şu ikisini toparlasam 2'den başlıyor büyük eşit. Nereye kadar geliyor? 6'ya kadar. 2'den başlayıp büyük eşit şekilde nereye kadar gelecek? 6'ya kadar. Kimdir bunlar? 2, 3, 4, 5. Kaç adet x tam sayısı var? 4 adet.